Kırbuş. Kırbuş. Kırbuş tut. Kırbuş tut. Kırbuş tut. Tut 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 oğlum. Tut oğlum tut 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 tut. Tut oğlum tut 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 tut. Tut oğlum. Tut oğlum tut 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 tut. Aferin sana. Aferin. Tut. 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 Aferin sana. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Kırbuş, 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 kırbuş. Gel oğlum. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Kırbuş, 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 kırbuş. Gel. Dostlar. Sabah çok erken saatler, daha saat böyle yedi, yedi buçuk. Uyuyordum. Bir baktım Karabaş hani havlıyor. Çok uyanık bir köpek gerçekten. Yani ufak bir şeyde hemen havlıyor, belli ediyor. Bir baktım havlıyor, dedim Allah Allah ne oldu? Bir çıktım, büyük bir köpek gelmiş. Keleş normalde arkada bağlı. O da yukarıda, daha önceki videolarımda görmüştürsünüz. Toki'de bizim ablanın baktığı o dişi köpek. Şöyle bunun gibi yavruyken bakmıştı. Şimdi büyüdü. O gelmiş bizim buraya. Annem daha doğrusu şöyle bir şeyler koymuş. Çöpü kenara koymuş normalde ama hani ben çıkınca atıyorum diye. Köpek de yani çöpe gelmiş yiyormuş. Baktım hemen Karabaş onu havlamış. Yani daha doğrusu havlıyor. Çıktım. Ufak bir seste, ufak bir tıkta hemen Karabaş bakıyorum. Direkt havlıyor, belli ediyor, alanını koruyor. Yani gerçekten ben onu yani sokakta buldum ama yani gerçekten ben onun Karabaş cinsi olduğunu artık emin oldum. Çünkü Karabaşlar çok tehlikeli hayvanlar ve çok cesur hayvanlar. Şimdi yavruluğunda böyleyse gerçekten ileride nasıl olur? İnanın ben de bilmiyorum.
Çok şükür hastalığını falan da atlattı. Çok da iyiye gidiyor. Karabaş gel bakayım. Yani ufak bir sesle bakıyorum hemen tık direkt havlıyor, bağırıyor böyle. Yani alana kimseyi yaklaştırmıyor. Geçen yine bir çıktım, havlıyor. Gece tilki gelmiş. Önüne Karabaş'ın ekmek vermiştim. Çıktım, tilkiyle boğuşuyorlar. İnanın böyle yani tilkiyle boğuşmasını gül gül ölürsünüz. Çekemedim o an çünkü telefon yanımda yoktu. Ben bir an çıktım böyle. Daha doğrusu kameram açık değildi. Ben açan hani dışarı çıkınca öyle o sese çıktım bir an korkuyla. Hani bir, bir şey mi, kurt mu geldi götürüyor babında. Bir çıktım, tilkiyle boğuşuyorlar. Hemen zaten tilki beni görünce direkt ben telefonu çıkarana kadar uçtu. O yüzden çekemedim. Yani Karabaş o konuda gerçekten çok iyi, çok hassas bir köpek. Gel bakayım. Gel bakayım. Tasmasını falan da taktım. Daha öncesinde küçük Atakan vardı benim. Atağa taktığım tasmanın aynısından gittim ona da aldım. Bayağı güzel şekil duruyor. Gel. Gel bak Karabaş. Gel. Kemik buldu galiba. Onunla ilgileniyor şu an. Karnını doyuruyor. Aslan. Aslan. Öyle görünüyor ki artık buraya hiçbir yabancı köpeği yaklaştırmayacak. Aferin. Gel bakayım. Dostlar sabah sabah da böyle bir an yaşadık. Küçük Karabaş gerçekten çok iyi olacak. Çok daha ilerleyecek. Buna emin ol- oluyorum yani gitgide zamanla. Yani çok cesur bir köpek. Bir de çok uyanık yani. Ufak bir tık sese bakıyorum hemen kalkıyor, çıkıyor, geliyor, havlamaya başlıyor eğer köpekse falan. Yani uykumdan kaç defa beni uyandırmıştır. Sorun zaten uyanmam değil, en azından böyle bir yavrumuz olması. Bir de artık yani böyle Atağın bir huyu vardı. Rastgelenin peşine gidiyordu. Bunda öyle bir huy yok. Yani benim peşime geliyor mesela. Kuzenim dün çağırdık. Kuzenim peşine gitmiyor. Şuraya kadar gitti ileriye. Geri döndü hemen geldi yanıma. Yani o konuda gerçekten çok iyi. Şu an karnını doyuruyor. Gel. Dostlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Karabaş'ı böyle böyle inşallah güzel güzel göstereceğiz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Karabaş.